Merhaba arkadaşlar, Onlıne Kafa Topu çekiliş videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar ilk, ilk önce çekilişte vereceğim çarı tanıtayım. Ee, bu çekilişte vereceğimiz çarda markette bulunmayan Dead Pool maskesi var, maskesi var arkadaşlar. Bu Dead Pool maskesi markette yok ve uzun zaman önceki güncellemeden bulunuyordu ve çok nadir bulunuyor arkadaşlar. Bunun yanında ek özellikleri de var tabii arkadaşlar, yani diğer e, kafalar falan da bulunuyor. Peki bu çekilişe nasıl katılacağım derseniz, bu çekiliş arkadaşlar, çekiliş süresi çarşambaya kadar. Çarşambaya kadar iki kanalımıza abone olup çekiliş videosunu beğenip çekiliş videosuna da yoruma artı bir yazarak e, çekilişe dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Peki bu çekilişin sonuçlarını nasıl öğreneceğim derseniz de, bu çekilişin sonuçlarını çarşamba günü videoyla çekiliş programını e, canlı canlı çekip YouTube'a koyup YouTube'da öğrenecek o şanslı kişi arkadaşlar. E, peki bu çekilişte takip edeceğim kanallar hangisi derseniz onları göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çekilişte takip edeceğiniz ilk e, YouTube kanalımız M M G Oyuncu Gözünden kanalı arkadaşlar. Bu çarın e, sahibinden aldık böyle çekiliş teklifini ve beraber böyle bir çekiliş e, videosu düzenlemeye karar verdik. E, ve diğer kanalımız zaten bizim online oyun dünyası kanalımız arkadaşlar. E, çekiliş çarşambaya kadar sürecek dedim arkadaşlar. Çekilişlerimiz devam edecek arkadaşlar. Takipte kalın. Online oyun dünyasından herkese selamlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.